Evet. Bosna Hersek yerleşim stili. Ev kenarında avcı. Göründüğü üzere. Karşıda odunluk falan var. Bahçeleri çok güzel. Çeşit çeşit çiçek. Evet. Bisiklet ve motosiklet biraz yaygın burada. Yollar tenha olduğu için ve düz. Bosna Hersek Ova yazıyor gençler. Muhtemelen burası ova şeklinde. Dağların içinde bir yer. O yüzden ova denmiş. Bosna Ovası diyebiliriz. Santralin kapısı açık. Çok iyi. Sanırım sezon bittiği için çoğu yer kapalı. Ama hava inanılmaz sıcak. Yani arada güneş çıkıyor. Güneş çıkınca pişiyorum.